Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber notalar konusunda yeni yeni bilgiler göstermeye çalışacağım. Umarım faydam vardır. Bakın gördüğünüz gibi böyle notaları yazdım. Ha biraz sıkıcı gibi ama bunlar size müzikte e, herhangi bir enstrüman çalmada oldukça sizin işinize yarayacak bir şeyler. Bakın gördüğünüz gibi böyle yazdım. Bunları sizler kendiniz okumaya çalışın ağır ağır. Bakın şeritleri koymadım burada. Şurada şöyle göstereyim. Bu üstten başlasak. Do, fa, mi, sol. Yani bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde burada da var. Re, fa, sol, fa. Bakın aynı burada da var bir tane. Re, mi, sol, fa. Aynı şekilde burada da re, sol, fa, do. Bunu e, ritmin içindeki o e, bir, iki, üç, dört diye giden e, şerit gibi şeyler var. Ona uymanız gerekiyor. Ona göre ağır ağır yapın. Umarım faydam vardır. Şimdilik anlatacağımız kısa. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar. İleriki videolarda bunları org üzerinde göstermeye çalışacağım. Herkese kolay gelsin.